Dilekli Kampı başta olmak üzere dört mahallemizin otuz otuz beş yıl önce kimi beş bin, kimi dört bin beş yüz, kimi üç bin nüfuslu mahalleler. Maalesef o kardeşlerimizin hepsinin şu anda inşaatları, evleri, okullar dahil olmak üzere halen ruhsat verilememektedir. Orada yıllardan beri sorun yaşayan kardeşlerimizin bütün evlerinin ruhsatları, tapuları Allah'ın inayetiyle kendilerine takdim edilecek. Bu birincisi. İkincisi yine Yüksekova'mızın altı bin hektarlık ovasının tarıma kavuşması için üç yüz doksan beş hektarlık alana su bağlanmış olacaktır. Üçüncü müjdemizde küçük sanayi sitesinin yeri. Aynı şekilde tarım arazisi olması nedeniyle fiili durum zaten hafriyatların döküldüğü bir alan, tarım arazisi vasfından on dokuz yıldır zaten kopmuş bir yer ama maalesef esnafımız bu problemi de yıllardan beri çözememişti.